İnsanlara ne söylemek istersin?
İnsanlar buradan ayrılmasınlar, bu kapıyı sıkı tutsunlar, gelsinler. Sizin elinize eteğinize yapışsınlar. Ben bunu hissettim. Yanınızdan ayrılmasınlar. Yani gücüm olsa koşup geleceğim ama gücümüz yok artık biz. Yaşlandık. Ee, yani bir hizmet edecek durum kalmadı.
Tamam Şeker teyzeciğim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İzliyorsun değil mi bir taraftan?
Allah sizden de. Ümmeti Muhammed ümmetine gelsinler buraya, bu kapıya gelsinler, buradan ayrılmasınlar. Biz bunu yaşadık, gördük yani bir de yaşayan bilir. Anlatamadığımız çok şeyler var. Yaşayan bilir bunu, bu güzellikleri. Burada yaşasınlar bu güzellikleri. En ufak bir durumda sıkıntımız oldu mu Allah'ın izniyle evvelallah. Yani biz sizinle fazla, çünkü siz uzaklardasınız, fazla bir işimiz yok. Ama oradan bize dualarınız yetiyor şarktan garba Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah. Tamam Şeker teyzeciğim. Bir de başka kardeşleri de bağlayacağım. Başka bir şey söylemek ister misin?
Tamam. Allah sizden razı olsun.
Ben
Dualarınızdan bize efendim.
selamımı söyle.
Hacının selamı var size.
Ha, ben de Acaba ben de selam söylüyorum. Allah güzelliğini Tamam mı?
Aleyküm selam. Ay Allah razı olsun. Rabbim de sizin çok yollarınızı açsın. Çok dua ediyoruz.
Amin.
Rabbim razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sizden.
Hmm, bağlantı almaya başladık. Bu güzel arkadaşlar. Bağlantıyı da öğrendik.